Merhaba sevgili dostlar. Umarım herkes iyidir. Bu hafta yine sizlerle olmanın mutluluğunu çok derinden yaşıyorum. Sevgili dostlar, biz geçen hafta ruhun gücünden, olgunlaşma süresinden, şey, olgunlaşma sürecinden, farkındalıktan ve e, ruhun bu dönemde aldığı frekansla, yükselttiği frekansla bedenimizin nasıl güçlendiğinden veya güçleneceğinden bahsettik. Çünkü ruhumuza inanmak öz sevgiye inanmaktır. Öz sevgiye inanmak yaratıcıya inanmaktır. Ruhumuzu, öz sevgimizi besler, beslersek yaratıcıya olan sevgimizi besleriz. Dolayısıyla e, ondan güç alırız ve o güçle yaşama devam etmek, ruhun tekamülünde iyi yerlere gelebilmek daha mümkün olabilir dedik. Bütün bunlar için ne lazım sevgili dostlar? Dikkat, konsantrasyon, disiplin, prensip. Bu hafta biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Sevgili dostlar, kendimize inanmak neden çok önemlidir? Öz sevgi ve özdeğer. Çünkü ancak kendimize inanırsak tekamül sürecimizi başarıyla ilerletebiliriz. Kendimize inanmazsak, kendimiz harici başkalarına veya herkese inanırsak sizce ne kadar başarılı olabiliriz bu hayatta ve bu ruhani yolculukta? Bu yüzden kendimize inanmak çok ama çok önemlidir. Şimdi e, insanlar maalesef e, kendilerine çok inanamıyorlar. Yani güçlerinin farkında değiller. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Hak ettiğinizden, hak ettiğinizden daha azla yetinme duygusu değersizlik duygusudur. Somut veya soyut anlamda. Evrenin, yaratıcının sizi desteklemediğini düşünmeniz de bir değersizlik duygusudur.
Hak ettiğinizin altında maaşa çalışmanız da bir değersizlik duygusudur. Çünkü evren sembollerle çalışır. Siz istediğiniz kadar kendime değer veriyorum. Ben benim için çok önemli, önemliyim değil. Ama gittiğiniz iş yerinde haksızlığa rağmen hiçbir şey söylemiyorsanız ve bu haksızlığa, şu anda örnek veriyorum, okey deyip yolunuza devam ediyorsanız evren sizin sözlerinizle ilgilenmez. Evren sizin davranışlarınızla, günlük yaşamınızda gösterdiğiniz hareketlerinizle, sergilediğiniz karakterinizle ilgilenir. O yüzden ağzımızdan çıkan sözler çok önemli ama bunları karakterimize yansıtmak ancak kaderimizi değiştirebilir sevgili dostlar. Bu yüzden kendimize verdiğimiz değer, öz sevgi çok önemli. Gelin bu hafta bundan bahsedelim. Dikkatimizi nasıl toplarız, nasıl konsantre oluruz, kendimize nasıl değer verdiğimizi önce biz, sonra başkaları, sonra evren nasıl hisseder, bunlardan bahsedelim. Yıllardır süregelen alışkanlıklarımız, kötü alışkanlıklarımız, karakterimizde, düşüncelerimizde oluşan kötü alışkanlıklarımız da kendimize vereceğimiz değeri ve verdiğimiz değeri belirler sevgili dostlar. Çünkü olumsuz tecrübeler, negatif ortam, mutsuz bir ortam, geçmişteki deneyimler, alınan kötü kararlar, bunların hepsinin birikintisi kendimize vermiş olduğumuz değeri kısıtladığından önce bunlardan kurtulmalıyız. Mutlu ve huzurlu bir ortamı ancak ve ancak biz yaratabiliriz sevgili dostlar. Eğer ruhun tekamül sürecine gönülden inanırsak, yani her şeyin aslında bir oyun olduğunu ve bu oyundan başarıyla nasıl çıkabileceğimizin farkındalığına yükselirsek, yaratıcının eşsiz enerjisini ve gücünü kalbimizde, ruhumuzda derinlemesine hissedersek, zaten sistem, yaratıcı, neye inanıyorsanız, siz ne diyorsanız, evren bizi desteklemek için elinden geleni yapacaktır. Bu yüzden her zaman diyorum ki sabahları kalktığımızda gülümseyelim. Çünkü biz dudaklarımızda bu hareketi yaptığımızda beynimiz bizim mutlu olduğumuzu düşünerek mutluluk hormonu salgılamaya başlıyor. Dolayısıyla güne enerjik başlıyoruz. Ben de mesela çok sıkıntılı dönemlerden geçiyorum. Tabii ki ben de insanım. Etrafımdaki insanlara sinirleniyorum. Ben de e, Başkalarından kötü e, hareketlere, sözlere maruz kalabiliyorum. Hepimizin başına geliyor. Ama ne olursa olsun, Allah sağlık versin, ne olursa olsun sevgili dostlar, benim en büyük özelliğim nedir biliyor musunuz? Bir gün sonra frekansımı yükseltir, yine güne mutlu, huzurlu, işte e, güzelce giyinir, makyajımı yapar, öyle başlarım. Çünkü frekansımı ancak böyle yüksek tutabilirim. Etrafımdaki herkes hiperaktif olduğumu düşünür. Nasıl bu kadar mutlu olmayı başarıyorsun? Nasıl bu kadar pozitifsin? Güneşim de on ikinci ev, çok da nazara geliyorum bu arada. Daha çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Daha çok auramı güçlendiriyorum. Daha çok meditasyon yapıyorum. Aslında ben herkesten daha çok çalışmak zorundayım. Çünkü güneşim on ikinci evde. Zaten nazara açığım. E bir de böyle işte YouTube programları, makaleler, Facebook, Instagram. Ne yapalım? Allah tabii ki yardımcımız oluyor. Diyeceğim o ki e, ben de insanım. Elbette bu yaşamda benim de sorumluluklarım var. Benim de yapmam gereken birçok şey var. Benim de hesap vermem gereken merciler var. Benim de e, alma verme dengesinde bazen sorunlarım olabilir. E, ben de insanım ama ben hem çok savaşmayı severim hem de bu savaşı sürdürürken akışta kalıp kabullenmeyi de tercih ederim. Sürekli kendimi affetmeyi tercih ediyorum. Geçmişte almış olduğum kötü, kötü kararlardan dolayı kendimi yargılamıyorum. Kendimi yargılamayı bıraktım. İşte bütün bu düşüncelere astroloji sayesinde sahip oldum. Bu yüzden sevgili e, hocam, Can hocam Mert Özgür Çağlayan'ın benim kalbimde ve hayatımda yeri, değeri çok ama çok önemlidir. Çünkü evvelallah onun sayesinde hayatım tamamen değişti ve muhteşem bir hayat yaşamaya başladım. Farkındalığı yüksek, muhteşem bir hayat. Çünkü hayat ancak etrafımızda olup bitenin farkına vardığımızda muhteşem oluyor sevgili dostlar. Tabii ki kendimize inanacağız önce. Kendimize inanmayıp başkasına inanırsak yolumuza nasıl de- devam edebiliriz? O yüzden ilk vahiy oku değil miydi? Çünkü ancak okuyarak yanlışları görebiliriz. Ancak okuyarak bir başkasının söylediği tezin ne kadar doğru olup olmadığını görebiliriz. Bu yüzden okuyacağız, okuyacağız, okuyacağız. Bu yüzden araştıracağız, araştıracağız, araştıracağız. Ama öz, özümüz bize ne diyor? Ruhumuza kulak vereceğiz. Biz neyi istiyoruz? Kalbimiz nereye gitmemizi istiyor? Ruhumuz.
Aklımız buna okey diyor mu? İkisini dengede tutabiliyor muyuz? Güneş ve ayın dengesi çok önemli. Biri gündüz doğuyor, bir tanesi gece doğuyor. İkisi de denge halinde ve evren, e, dünya bu sayede ayakta. Yaşam enerjisini bundan alıyor. E biz de, ay bizim ruhumuz, güneş bizim bedenimiz. Biz de bunları dengede tutmak zorundayız. O yüzden kendimize değer vermenin ilk adımı mutsuz ortamlardan uzak duracağız ve mutsuz ortamlar yaratmayacağız. Bir kere e, kendimdeki bir özellikten bahsetmek istiyorum. Ben kendimi hunharca eleştiririm. Bu yüzden hamdolsun çok yol kat ettiğime inanıyorum. Ki benim dragonik haritamda aslan stelyumu var. Normalde kibirden, egodan geçilmemesi lazım ama astroloji böyle bir şey. Tabii ki bende de kibir, ego sorunu vardı ama bunları törpülemeye çalıştım ve yol kat ettiğimi düşünüyorum. Şimdi ben kendimi hunharca eleştiririm. Ee, eğer yanlışım varsa özür dilemekten hiç çekinmem. Ee, kendimi affederim, affetme ritüelleri yaparım. Başkalarını da öyle. Bağışlamak zorunda değilim. Bağışlamak yaratıcıya has bir şey. Ben bütün bu duyguları sadece kendim için besliyorum sevgili dostlar. Yani e, kin ve nefretin vücuduma, bana, ruhuma ne kadar zarar verdiğinin farkında olduğum için ne kadar kızarsam kızayım, ne kadar nefret edersem edeyim, sadece özümü, ruhumu besleyip ona zarar vermemek için affediyorum. Karşı tarafa çok sinirlendiğim halde affetmek bana tekrar o hatayı yapabileceği şansını vereceğim anlamına gelmez. Tabii ki bunu vermeyeceğim. Bir kere kendimizi onaylamayı unutmayacağız. Kendimizi her zaman onaylamalıyız. Bu bizim frekansımızı çok ama çok yükseltir sevgili dostlar. Ancak kendimizi onaylarsak, kendi kendimize verdiğimiz destekle kendi sırtımızı sıvazlarsak yol almamız daha kolay olur. Daha kolay başarırız. O yüzden başkalarının bizi takdir etmesine gerek yok. Biz kendimizi takdir edelim, kendimize inanalım. Sevgili dostlar, istediğim her şeye layık biriyim demek çok mu zor? İstediğim her savaşı kazanabilirim demek çok mu zor? Hedeflerime ulaşabilirim demek çok mu zor? Bunu zaten sıklıkla yaptığınızda ve söylediğinizde belli bir zaman sonra artık buna inanmaya başlayacaksınız. İnandığınız için de evren sizi destekleyecek, artık yolunuza bu düşüncelerle devam edeceksiniz. O yüzden ben sembollerle çalışırım ve sembollere çok inanırım. Sürekli evrene sorular sorarım gün içinde ve bazen gördüğüm billboard, bazen birinin başka birine seslenmesi, bazen radyoda çalan bir şarkı, bazen de Başka birinin telefonundan, hoparlörden gelen sesin, sesin bana mesaj olduğuna, bana gelen bir mesaj olduğuna inanırım. Çünkü sürekli e, bu tarz sembollerle ilgileniyorum ve sürekli evrenle konuşuyorum. Evren tabii ki bana bir şekilde cevap verecek. O yüzden kendimize inanmanın yolu önce mutsuz ortamlardan, mutsuz ruh halinden sıyrılacağız. Ondan sonra kendimize yeni mutlu, pozitif, frekansı yüksek bir ortam yaratacağız. Ondan sonra hedeflerimize odaklanacağız. En iyisine layık olduğumuza inanacağız ve hedefimize ulaşmak için her gün çaba göstereceğiz sevgili dostlar. Bu yüzden kendimize inanmak, öz sevgiyi, öz değeri beslemek çok önemlidir. Haritamız beslenecek, haritamız beslenince de bizi evren daha çok destekleyeceğiz. Şimdi bir kere kendimize inanmak için neler yapabiliriz? Mutsuz ortamlardan sıyrılacağız dedik. Geçmişteki kötü kararlarımızı sürekli hatırlamayacağız. Onların bize tecrübe olduğuna inanacağız dedik. Ve bu tecrübelerden kazandığımız e, olgunlukla yolumuza devam edeceğiz dedik. Şimdi ben e, akışa teslim olmaktan bahsettim. Tevekkül de çok önemlidir ya. Akışa teslim olmak yanlış anlaşılıyor sevgili dostlar. Akışa teslim olmak, benim böyle bir kaderim var, hiçbir şey yapmayacağım, akışa teslimim demek değildir. Akışa teslim olmak, çabalamak, öz sevgiyi beslemek, ruhu beslemek, mücadele etmek, disiplin ve prensip dahilinde çalışmak, her gün ama her gün yeniden doğduktan sonra mücadele etmeye devam ederken değiştiremeyeceğimiz olaylar karşısında tevekkül etmektir. Akışa teslim olmak budur. Akışa teslim olmak sırtımızdan bıçaklayan birine ne yapalım kaderim buymuş, yaratıcı böyle uygun gördü demek değildir. Akışa teslim olmak sırtımızdan bıçaklayan birine bir daha asla sırtımızı dönmemek, ona başka birini de bıçaklamaması için evrenin e, dilinde, uygun gördüğü dilinde ders vermek, veremiyorsak ona bir daha bize yapmamasına dair kapı örmek, ondan sonra tevekkül etmektir. Akışa teslim olmak budur sevgili dostlar. Bu yüzden burada bir yanlış anlaşılma var. Onu düzeltmek istedim. Bir kere kim olduğumuzu ve kim olmak istediğimizi bilmek zorundayız sevgili dostlar. Nereye gidiyoruz? Yönümüz neresi? Yolumuz neresi? Nereden geldik? Olduğumuz gibi mi görünüyoruz? Göründüğümüz gibi mi olmaya çalışıyoruz? Öncelikle bunun ayrımını bir yapacağız.
Kendi içsel yolculuğumuzda kim olmak istediğimize karar vereceğiz. Ya da kim olduğumuzu kabulleneceğiz sevgili dostlar. Ondan sonra kendimizi her gün onaylayacağız. Kendimizi onaylamak bizi ve ruhumuzu besler. İç sesimize, özümüze, öz sesimize kulak vereceğiz. Ruhumuz bize ne diyor? Bize nasıl sesleniyor? Bizden ne yapmamızı istiyor? Yaptıklarımız doğru mu? Yaptıklarımızdan sonra rahat uyuyabiliyor muyuz? Kalbimiz rahat mı? Vicdanımız rahat mı? Yoksa içte bir yerlerde bir huzursuzluk mu var? Önce bunları süzgeçten geçireceğiz. Ondan sonra düzelteceğiz ki bunlar çok hızlı olmaz. Tabii ki yavaş yavaş, sindire sindire. Ondan sonra biz bu yolculukta başarılarla e, devam ederken, ki her farkındalık benim için bir başarıdır, başkalarını da teşvik edeceğiz, başkalarına da destek olacağız. Kendimizi onaylayacağız, başkalarına da destek olacağız sevgili dostlar. Şimdi e, korkularımızla yüzleşmek önemli bir konu ve e, korkularımıza karşı yenik düşmemeliyiz. Bu çok önemli çünkü biz korkularımızdan daha güçlüyüz ve istersek bunu yenebiliriz. Akıl hastalıkları, e, insanların başına gelen bazı depresyonlar genelde bu tarz olumsuz düşüncelerden olur. Yani hepsi bundan olur. Ama ben bütün hastalıkları yeneceğimize, insan ruhunun bu kadar güçlü olduğuna inandığım kadar psikolojik hastalıklarında insan isterse e, üstesinden gelebileceğine inanıyorum. Çünkü biz korkularımızla yüzleşirsek, korkularımızı yeneceğimize inanırsak, geçmiş tecrübelerimizi affedersek ve onların yaşamımıza güzel şekiller verdiğine inanırsak, onaylarsak, akışta kalmayı başarırsak, kendimizi kabullenirsek, korkularımızla yüzleşirsek, mutlu bir ortam hazırlarsak eminim belli bir süre sonra frekansımız herkes gibi, bunları yapan insanlar gibi yükselecek ve biz de hedefimize ilerlemeye başlayacağız. Geçmiş başarılarınızı düşünün sevgili dostlar. Geçmiş başarıları düşünmek e, insana güç verir. Hayal kurun, hayal edin. Yaşamak istediğiniz hayatı hayal edin. Olmak istediğiniz insanı hayal edin ve düzenli hayal edin. Mutluluğu hayal edin. Çizin, bunları resmedin, yazın. Evren kalıcı şeyleri sever. Düşünce gücü çok önemli ama bunları bir de yazarsanız daha güzel olur. Enerjinizi akıtacak, kendinize e, hobiler edinin. Taş mı boyamaktan hoşlanıyorsunuz? Yazı yazmaktan mı hoşlanıyorsunuz? Dizi izlemekten mi hoşlanıyorsunuz? Kitap okumaktan mı?
Ağaçları sulamaktan mı, hayvanlara su vermekten mi? Kendinize hobi edinin. Biraz dışarı çıkın. Kendinizi dinleyin. Kendinize kulak verin. İç sesinize kulak verin. İç sesiniz, sizin ruhunuzdaki ses, o koca evrenin sesi. Kendinizi dinlerseniz evrene kulak vermiş olursunuz. Kendinizi beslerseniz evreni beslemiş olursunuz. Dolayısıyla evren de sizi sonsuza kadar destekler sevgili dostlar. Geçmişe odaklanmayı bırakın sevgili dostlar. Geleceğe odaklanın, ileriye. İstikbal göklerdedir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Her sözü o kadar kıymetli ki onca şifrelerle dolu. Bu yüzden e, atamı da saygı ve sevgiyle anıyorum. İstikbal göklerdedir. Doğru, her zaman ileri bakacağız. Tabii istikbal göklerdedir e, sözünün altına e, kitap bile yazılır. Çünkü bunun içine astrolojiyi de sığdırabilirim ben. Ama kendimize inanacağız. Şu anki konumuza odaklanmak istiyorum. Bu yüzden atamızın bu güzel sözünü söyledim. İstikbal göklerdedir. Geçmişe odaklanmayı bırakın. Geçmişte yaşamayı bırakın. Geçmiş geçmişte kaldı. Keşke demeyi bırakın. Keşke demek sizi hasta eder. Kızıma ilk bunu öğrettim ben. Ve şimdi böyle çok nadir kırk yılda bir keşke falan dediğimde anne ne yapıyorsun? Ee, neden kendini üzüyorsun? Keşke demek hasta eder diyor. Evet, ben keşkeyi lügatımızdan kaldırdım. Doğru. Ee, keşke demeyi bırakın. Bir şey olmuyorsa olmuyordur. Olması için çok çaba harcadıysanız, elinizden geleni yaptıysanız o şey olmuyorsa olmuyordur sevgili dostlar. Yani siz yeterince çaba harcadığınızı düşünüyorsanız, evren sizi bu konuda desteklemediyse sizin en yüksek hayrınıza böyle olması gerekiyordur zaten. Akışta kalmak, akışa teslim olmak budur. Gönülden inanmak, çok çalışmak, hedefe ilerlemek, olmuyorsa en yüksek hayrınıza olduğuna inanmaya devam etmektir. Bu yüzden e, bir yanlışın peşinden koşuyor dahi olsanız, o yanlışa inandığınızda başarı kaydedersiniz. Bu yüzden hep demez miyiz? E, bu kadar kötü şey yaptığı halde nasıl bu kadar başarılı oluyor? Çünkü kendine inanıyor. Siz iyi bir ruh olarak kendinize inanmayı neden başaramadınız? Neden o daha çok başarılı? O zaman dönün kendinize sorun. Siz de başarabilirsiniz. O yüzden iyi ruhlar kendine güvenmeyi başarırlarsa ve hedeflerine odaklanırlarsa işte o zaman dünya daha yaşanılır bir hale gelir sevgili dostlar.
Bundan sonra programları sıklaştıracağım. Çok uzun programlar yapmayacağım. Kimsenin çok vaktini almayacağım ama daha çok konuşmak istiyorum. O yüzden her gün biraz daha erken gelip iş yerime sizler için program çekmeye niyet ediyorum sevgili dostlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun ve hep var olmalısınız. Namaste.